Geliyor sesinden dur. Bakalım.
Mikrofon tamam. Şimdi hepsi gelecek kanka.
Tamam bak bekliyorum.
Aman amına koyayım senin ya.
Tamam benim kendi sesimi duydum. Bayağı bir delay var ama.
Enough lambing around. We dropping.
Geliyor mu hepsi?
Kendi sesimi duydum.
Benimki de gelir şimdi ya.
Tamam seninki de geldi. Oyun sesi bekliyorum.
Musa nerede?
Görmedim. Yazdım da.
Ya oyun sesi yok gibi ya şu an.
Ha?
Geldi tamam.
Attention. First blood.
Musa
The battle happens quick. Be ready. Got some extra supplies.
Gelen var mıydı buraya?
Ben görmedim de kesin gelen olur.
Allah Allah.
Round one. Beginning ring countdown.
We are not all in the ring.
Nasıl F P S düşüklüğü var mı şu an?
Aa, Flatline iyi miydi lan?
The good win will lead us to victory.
He?
Çağlar. Flat, Flatline iyi miydi?
Flatline. Ee, iyi olması lazım kanka. Geçtiğimiz oyun herhalde ben flatline kullanmıştım.
Aynen ben de iyi diye hatırlıyorum.
Ne dedin Tantom?
F P S'in F P S durumu nasıl?
Aynı aynı bir sıkıntı yok ya.
Ama şey yap, e, oyunun sesini bir tık kıs. Sen konuşurken oyun oynarken bazen duymuyor.
Tamam, öyle yaptım.
Alo.
Alo.
Lan siyah ekran veriyor oğlum benim Apex. Çıldıracağım şimdi amına.
Hmm.
Attention, the champion has been eliminated.
yirmi altı geldi bilgisayar.
Tamam canınız olsun.
Kanka şey yap. Bir restle gel seriden. Bilgisayarı restartla. Buradan geç.
Bu ne kadar kötü bir yermiş lan bu. Bu nedir? Fall damage çoktu değil mi Çağlar?
Yok, fall damage yok kanka.
Seko. Kanka rahat altı saat oyun oynadınız. Değil mi?
Ee,
Half the squads remain.
Oğlum nasıl çözemedin hala bu ya?
sonuç.
We will win.
Demek o kadar kolay atlamamışım. Olamaz mı?
Bırak şimdi.
New kill leader, as I thought.
Olamaz.
Sen niye her şeyi böyle eleştiriyorsun?
Sen de eleştiriyorsun.
He?
Sen de eleştiriyorsun.
Ya moruk bu, bu, bu lavuğun buradan
Oğlum ben sana soru soruyorum. Sen neden?
Ben
çıkması lazım
Seni niye
de sana soru
mesela.
ilgilendirecek?
soruyorum. Ben de sana soru soruyorum.
He?
Ha?
Sen benim sorumu cevaplamadın.
Ne demek ben sana soru cevaplamadım?
He?
Ben kimim?
Nasıl ben senin sorunu cevaplamadım?
Ben Stalin. Sen kimsin?
forty-five seconds, rings close.
Ben şey ben neydi lan o devamını unuttum.
Ben de unuttum.
<laughs> Ben neydi lan?
Ama sonuç olarak sen...
Ben Freddy miydi?
Ha, sen Freddy'din ya.
Freddy. Freddy bir şey dördüncü Freddy.
Neyse sen sonuç olarak haklısın.
Herkes haklı.
Her zaman.
Crafting.
Olduğu gibi.
One moment.
Haksız olan kimse yok.
Aynen öyle. Özür dilerim. Affet beni.
Veriyorum. Sen de beni öz... Aha buldum ama bu loot yerleri buradaymış Çağlar.
Abi ya Mac her seferinde şaşırtıyorsun beni ya. Ne özellikleri var oğlum ya.
Bu ne oğlum?
<laughs> İnşallah, inşallah sigara nasıl
Ha, yo Better diyor.
Kill leader eliminated.
O peki.
Warning, ring closing.
Çağlar. Burada Phoenix var, gel.
Ya.
Phoenix kit here.
Bir de şey medkit var.
Tamam.
Yiğit çıkmıyor.
Ha?
Yiğit çıktı.
Restart attım bilgisayarı.
Bilgisayarı da istiyor.
Ha.
Kantor yine bir eleştiri daha geliyordu sanki.
Efendim peki katılıyorum arada.
Bir eleştiri daha geliyordu sanki.
Burada yelek var Seko, gel.
Yok.
<laughs> Geliyorum kanka. Açılmadı lan.
Browder falan da var.
Ya bana kanka R doksan dokuz falan lazım ya.
Gel, R doksan dokuz burada var.
Delivering package.
Geliyorum.
Lavuklar buradan atladı ha. Uçuyorlar şu an.
Of çok iyi.
Çatışma var bu taraflarda. Girmiyorum şu an.
Girme girme. Ben şu an loot köpekliği yapıyorum.
Farkındayım. <laughs>
<laughs> Oğlum şey buldum lan. Sarı sarı şarjör buldum şey R doksan dokuz.
Çok iyi. Şu.
Aha.
Aa.
Say we move this way.
Gördün mü şurada?
Never mind.
Nerede lan?
Oğlum yirmi kişi kalmış lan. Ne ara kaldı? Alan bize mi kapandı sürekli? Yo. Bir yerlerde bayağı sağlam çatışma olmuş demek.
Muhtemelen. Hiç kill almadık ama.
Ulti şey gelmiş. Evet. Maç yeniliriz muhtemelen. Oynayamayız.
Niye yenileceğiz oğlum? Ya siktir et, şunu da Arkstar alayım ya. Hiç scope'um yok ya.
Çok da ekstra lazımsa atayım ben benim.
Yo yo. Wingman'de var bir tane.
Ya tamam. Ya yerimiz aslında güzel. Şu an kanka backstep yiyeceğiz muhtemelen. Böyle gidiyoruz da.
Heads up, brothers. We're a bit spread out. Check your maps.
Baksana yine kendinden bağımsız. Bünyeden bağımsız koşuyor.
Ben.
He.
Hayır, alakası bile yok.
Nasıl hayır oğlum ya?
Scope aradım buldum oğlum işte.
Ya sus. Ben de gidiyorum artık. Tek tek alacağım. Burada medkit var.
Let's check out this way.
Yerim varsa al.
O Flatline'e de şarjör buldum. Benim şu an Flatline'im var ya, yok eder.
New kill leader appointed.
New kill leader. Heads up.
R doksan dokuzda şey bulamadım ya, attachment bulamadım. Tek problem o.
Ne gibi attachment'lar lazım?
Mesela şimdi şu buldum bir tane. Başlık buldum. Süpresör. Bir tane şey lazım bana. Popo.
Vallahi başlık bende de eksik.
Ses duyuyor gibiyim.
Ben dışarıdayım.
Ben de
Ben koşuyorum dışarıda ben. Bu haftanın attachment'larında ne?
Başlayamıyoruz.
Bu, bugün attachment'larında ne vardı ya?
Bugün değil ki onlar haftalık geliyormuş ya. Değişmemiş yani.
Hayır, bir günlük bir haftalık var ya kanka.
Ha bakalım. Bilmiyorum ki. Bu arada bizim bu market bulursak gidelim hemen alalım onu kanka.
Mor armor var ileride solda.
Tamam beni...
Hadi bu, sen al bu sefer, sen al hadi.
Sen mi alacaksın onu? Nerede mor armor?
Solda solda şurada içeride.
Replicator here.
Round two. Beginning ring countdown.
Two other squads remain.
Attention, the kill leader.
We are inside the ring.
Ha oha oğlum.
Good faith.
üç squad kalmış. Aha.
Being delivered.
Sıkıyor sıkıyor bana sıkıyor, gel.
Blessing, take me a moment to recharge my shields.
Diyorum ya hemen şurada bir kask yapayım. Bir yandan olsun.
Gördüm.
Hold up for me. Hey, I'm getting shot.
Geliyorlar, yanaşıyorlar bak.
Oğlum bunu alma ihtimalimiz sıfır kanka.
Marking our surroundings.
O ne lan öyle?
Incoming.
Ulan be tam ultim atıyordum içeri ya.
I've been down.
Bomba geldi. Bak kanka öldüremezsin.
Ya ona çok tutuldum ya.
<laughs> Olsun olsun. Çok da vurdum. O dışarı bomba atabilseydim kurtulurduk oradan. Şey ultimi daha doğrusu.
Yiğit. Yiğit.
Yok. Yok oğlum Yiğit burada. Da.
Kanka.
Heh.
Şimdi bu yayıncı paneli niye böyle şu an bende?
Üçüncü olmuşuz kanka hiçbir şey yapmadan. <laughs>
Ha. Tantuli. Tantuli. Oğlum.
Antol A F K.
Bakayım yayında nasıl görünüyor?
Üçüncü olmuşuz kanka hiçbir şey yapmadan. <laughs>
Ha. Tantuni.
Sen neden YouTube yayını açtın?
Tantuni bir dene dedi. O yüzden orada açtım.
Çok geriden geliyor bu.
Evet, gecikmesi birazcık fazla. Hadi. İkimiz gireceğiz o zaman. Kimse yoksa.
Nine. Nine baby nine.
Neye nine?
Sana nine.
Bana mı nine?
Sana nine.
Sana nine.
Nine.
Ha, günlük olarak şey gelmiş.
Gördüm.
Sen ok.
Now romp with me. I'm ready for a match.
Niye onu aldın?
Ne alacaktım ki?
E Bangalore niye almadın?
Niye Bangalore alayım lan? Sen oynasana Bangalore.
Pop the smoke, make 'em broke.
Bir önce bitsin de şu karakterlerden tekini açalım da.
Sen varken bana Bangalore oynamak düşmez oğlum.
This is your
Ne alakası var oğlum? Eskiden oynadığım karakterdi bu. Aha, Horizon.
Seni çağırdım. Valkyrie var karşıda.
I'm the jump master. Not my first rodeo.
Şuraya inelim mi?
Nereye? Ya inek zaten oraya ineceğiz.
İleride.
Başka nereye inecektin?
Yani değil mi?
Ben öyle oğlum. Şampiyon takım şampiyon yerine iner. Aa, sağ tıkla yakınlaştırabiliyorsun lan haritayı. Gördün mü?
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
Sağımızda bir grup var. Onlar da geliyor.
Attention.
Bunlar muhtemelen şuraya inecekler. Öyle gözüküyor.
First blood. Tastes like victory.
Şuraya inelim kanka bence.
Nereye? Çabuk işaretle.
Buraya inelim. Sen buraya git, ben buraya gideyim.
İlk senin işaretlediğin yere inelim, adam var.
Şuraya şuraya.
Kaldık dışarıda, ananı sikeyim. Sağa gel, sağa adam var.
Kaç oğlum kaç. Öldük galiba.
Getting shot at. Oscar Mike, I'm spotted.
Allah'ım yardım et.
Up in the
Kanka ya bir şey mi?
Oğlum burada da adam var.
Kendimi kaldıramıyorum.
Gelin lan. Mına kodum çocuklar sizi.
Oğlum öyle oldum da yumrukla girmek lazım bunlara ya. Zaten görev de var. Keşke yumrukla gitseydim.
Ben vallahi o görevi tamamladım şimdi. <laughs> Ha.
Vallahi mı? Benim yüz yirmi beş demiş atmam lazım pistolle.
Pistol.
Şey ne yani? Kanka Neutral Care Package ne?
Lifeline'ı ben alayım bu maç.
Niye?
Görevim var.
Görevim var. O zaman ben de Bloodhound alayım. Bloodhound pardon.
You and I will survive together.
It's time to impress.
Bu da hayvan gibi ya.
Kim?
Introducing your champion.
Kim lan?
Lifeline surata bak ama. <laughs> Kanka lavuklara bak, beş yüz level'lar ya. Biz niye onlarla aynı yerde oynuyoruz?
Ranked oynamamız lazım. Bu yüzden. Ranked oynasak böyle olmaz.
Nereye gidelim?
Let's land here.
Buraya oğlum işte.
O zaman bekleyeceğiz.
Ya da bekleme ya, in aşağı direkt.
Bekledik oğlum o kadar. Bari high tier loot'a gidelim. Oradan güzel şeyler çıkar bize.
Go go go.
Enough lambing around, we dropping.
Sola mı sağa mı?
Fark etmez ya. Yapıştır. Bak şurada bir şey var kanka.
Let's go this way. First blood.
Bu el oraya gidelim mi?
Gideriz.
Loot'tan sonra yani. Ben şuraya iniyorum.
Buraya kimse kalmamış bu arada. Burada kimse yok. Ya gördüğüm kadarıyla.
Süper.
Round one. Beginning ring countdown.
Pistol bir dursun mu bende acaba ya?
New ring is distant.
Adam var.
Come on, say hello.
Sen mi taradın?
Nerede?
Adam var, adam var, adam var.
Yok. Geliyorum yanına. Direkt bıraktım loot'u, geliyor. Sen mi çatışıyor?
Hayır hayır.
Tamam.
Yukarıdalar, gel. Çıkalım hemen yanlarına, gel.
Scanning the area.
Aşağıda
Başladılar.
düştüm ben de. Hemen şurada.
Lay low. I will assist you. I am taking fire. Reloading.
Şerefsiz ya.
Ah be abi ya. Ah be abi.
Çok da vurdum ya ulan.
Biz böyle ezilmezdik Seko. Niye öyle oldu ya?
Oğlum ben vuruyorum vuruyorum. Neden senden az oluyor? Sen ne, ne ara vuruyorsun bu kadar? Acaba görevin tamamlandı mı ya?
Hangi görev?
Dur geliyorum.
Tantoli.
Heh.
Kanka. Ben var ya şu an hiçbir şey göremiyorum. Yani kaç kişi var?
Onu ben de göremiyorum ya.
Ya şu an mesela kimse yok. Bence burada yayın yapmanın bir anlamı yok ya.
İyi yapma. Sen bilirsin. Aynen Twitch'te işte Apex'e gelen olur zaten ya.
Alo.
Alo.
Heh.